Bizim devredilen borçlarımız var. Gelirimiz de zaten burada gösterdik.
Bir dakika, biraz evvel bir dakika, gelir gideri okudunuz biraz evvel.
10 milyar 716. Evet.
Gelir de okudunuz, gideri de okudunuz. Kalem kalem. Arada 13 milyon fark yok mu? Nereden çıktı bu 13 milyon?
Şimdi 10 milyon 761 716 bin 388 lira 99 kuruş şeyimiz var.
Ha şimdi.
Gelirimiz var. Giderlerimiz var. Gelirimiz de 13 milyar 13 milyon 890 bin 797 lira 40 kuruş. Yani ikisinin arasını düşersen burada zaten 3890 lira bir kasamız var.
13 milyon çıkmaz. 13 milyon nereden çıktı?
Zaten ben şimdi geleceğim, o konuya geleceğim.
Gelir
Kasamızda olan paralara geleceğim.
13 milyon dediler.
Ya şimdi ben burada kalem kalem size okuyorum. Eğer anlaşılmayan bir şey olursa cevap veririz.
Okunana göre 3 milyon.
Anlayamadım.
Tamam.
10 milyon açık var. Rapora göre.
109.360,2 lira halı saha ve altyapı geliri olarak elde edildiği.
Herhalde canım.
104.350 lira TFF muhtelif iadeler oldu. 975 TL üye aidatlarından para toplandığı. 7.000 lira reklam geliri olduğu. 4 milyon 234 bin pardon 4234 34 kuruş 2021-2022 sezonunda kasada kalan paramızı olduğu ve 230 bin lirada TEB Bankası'ndan promosyon aldığımız tespit edilmiştir. Devredilen borç. Yeni yönetime devredilecek toplam borç ise 13 milyon 890 bin 797 lira 40 kuruş oldu ve bu borçların 70 bin TL'sinin 611 sayılı kanun ile yapılandırılan İSKİ taksit borçlarından kaynaklandığı. 6 milyon 900 bin 805 lira 50 kuruşun ise futbolculara olan borçlardan kaynaklandığı. 3 milyon 559 bin 991 90 kuruşun ise çeşitli kurum ve firmalara borçlarımız olduğu. 3 milyon TL'nin kısmını ise Sayın Saffet Akkoyun ve onun olduğu dönemlerle ilgili kulüpten olan nakit alacağına karşılık 2 adet senet verildiğine, daha sonra da bir konumdan dolayı kendisine 360 bin liralık ayrı bir senet verilmiştir. Yani 2 milyon 360 bin lira olarak görülmektedir. Bu borç rakamlarının detaylarına bakacak olursak, Saffet Akkoyun'un geçmiş dönemlerde alacaklarına karşılık verilen 2 milyon ve 1 milyon ve 360 bin 3 adet senet oldu. 6 milyon 900 bin 805 lira 50 kuruş futbolcu borcunun bulunduğu.
Siler şimdi.
2019-2020 sezonunda 57.467 lira 50 kuruş, 2021-2022 sezonunda 747.250 lira, 2022-2023 sezonunun ilk yarısı itibariyle ise 6 milyon 96 bin 88 lira futbolculara olan borçlar tespit edilmiştir.
2022 yılı son 4 aylık Sosyal Sigortalar Kurumu ve vergi borcumuz 761.841 lira olarak görülmektedir. Yine İstanbul 1. İcra Dairesi'nde 2009 yılından 90 taksit olarak yapılandırılan ve 2 ayda bir düzenli olarak ödenen İSKİ borçlarından kalan taksite bağlı 14 taksit 70 milyon lira 70 bin lira borcumuz görünmektedir. Ekteki listede detayların görüleceği üzere kulübümüzde çeşitli kurum ve firmalara 3.559 lira 91 kuruş borç tespit edilmiştir. Değerli kurul üyeleri, denetlemelerimiz esnasında kulüp hesaplarının incelenmesi, mevcut durumun tespit noktasında göstermiş oldukları şeffaflık ve bu zor dönemde fedakarca kulübümüze sahip çıkmalarından dolayı yönetim kuruluna, tüm çalışan ve emeği geçenlere denetim kurulu olarak teşekkür ederiz. Kayıtlarda yönetim tarafından kısa kolaylığı açıklanmasıyla ödeme yapan Alihan Genç 180.518 lira, İsmail Geçim 840.666 lira, Hayri Derya Gülgeç 676.000 TL, Can Ünsalan 500.000 TL, Çağrı Meker 40.000 TL ve Salim Kain 21.000 TL ödemelere bağış yaptıklarını dair açıklamalı veya imzalı evrak vermeleri denetleme kurulumuzun tavsiyeleridir. Bu görüşle sonucu sunduğumuz rapor çerçevesinde yönetim kurulunun ibra edilmesi kulübün geleceği açısından önemli olmasından dolayı genel kurula arz ederiz. Ben bu arkadaşların kulübe bağış olarak bu alacaklarını tavsiye ediyorum. Kendileri bilirler. Artık ona göre burada bir karara bağlamamız lazım. Ben bu konuşmalarımdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Divanı tekrar saygılar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, Sedat Başkan geldi. Hoş geldin Sedat Başkanım. Sezai Başkanım, hoş geldiniz. Efendim, şimdi bunu müzakereye açmamız gerekiyor. Evet. Buyurun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben sadece şu anda bir soruya cevap vereceğim. 360 bin TL'lik bir senet, evet. Ama bunun karşılığında bankada 500 bin lira para yatıyor. Herhalde fark etmediniz galiba. Sarıyer İş Bankası'nda 1,5 sene önce 360 bin TL bizim bir masörümüzün davasından dolayı teminat olarak Saffet Akkoyun para yatırmıştır.
O para bugün 400-500 bin lira civarıdır. Bu senet onun için alınmıştır. Çünkü her an kulübümüz öyle tehlikeli ellere geçiyor ki bıraktığınız paraların yok olduğunu göreceksiniz. Bu onun için alınmış senettir ve benim geçen seneki lütfen kongre tutanağımda bu kayıtlar vardır. Siz Sayın Başkan, bunlar sizde vardır. Lütfen çıkarılıp arkadaş tek tek göndermesini istiyorum. Yok Saffet Akkoyun'un böyle bir alacağı yoktur. Bu arada sadece şey olarak vardır orada.
Bravo başkan.
Bunun karşılığı 500 bin TL bankada vardır. Ama maalesef yöneticilerin bundan haberleri bile yoktur. İki, bir arkadaşımızın 128 bin TL'lik bir borcu vardı. Bir mahkememiz vardı bizim. Topçumuzun ismi Ömer Bozan'dı.
Ömer Bozan.
Haksız fesih yapılmıştı, dava açmıştık. Maalesef Sayın Avukat kardeşime bak dava devam baktığımı bilmiyorum. Biz etmediniz. Bizim avukatımız vardı. Ali Topuz'u 7 bin lira maaş verdiniz, gönderdiniz. Bakılmadığı için kulübe 250 bin lira ceza geldi. O temize giderdi. 4 sene sonra gelmezdi. Biz hepsini biliyoruz. Ben 74 yaşındayım. 3. Benim 3 milyon senetim. 6 sene önce ve 8 sene önce alınmış senetlerdir bunlar. O günkü değerini söylersem şaşırırsınız. Bunları ne için tutuyorum? Gene de kulübümüzün, ben bunu daha önce söyledim kongrede. Evet. Şöyle söyledim daha önce. Bu para şimdi 2 ay kaldı bunun süresinde olmasına. Vereceğim tabii ki. Faizlerim ne tutuyorsa şunu söylemiştim. Şayet kulübümüz şahsın bir şahsa satılmaz ise Sarıyer Spor Kulübü satılamaz beyler.
Bravo başkan.
Satılmaz ise şayet altyapı, paranın bir kısmı altyapıya, bir kısmı da İskelet Spor Kulübü'ne. Bunu söylemiştim daha önce size. Bu borç onun için duruyor. Borç da değildir bu. Bu benim namus borcumdur. Bunu böyle herkes bilsin.
Sarıyer'i soyan seviyoruz seni Saffet Başkan.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Bir şey daha söylemek istiyorum. Demin bir şirketleşmeyle ilgili bir şeyden bahsettiniz. Kongreye karar verilemez. Bu şirketleşmeyi özel bir madde ile kongreye sunulur. Özel bir kongre yapılır bunun için. Bugün burada bunun kararı alamazsınız. Böyle bir kimsenin hakkı yok.
Aynen öyle. Bravo başkan.
Tekrar gerekirse çıkarıp çok teşekkür ederim arkadaşlar.
İbneleri duyuyoruz. Saffet Başkan, Saffet Başkan.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Oo. Başkanlar gördük Sarıyer'i soyan. Seviyoruz seni Saffet Başkan, Saffet Başkan.
Evet.
Güzel oldu, güzel oldu.
Bu hesap raporları ile ilgili gelen ilgili konulara değinecek Sayın Bayram Çavuşoğlu.
Demek ki Anında müdahale. Güzel oldu, güzel.
Buyurun.
Küçük gelsin.
Kafa yazılı abi. Bunlar ikisi beraber satarlar lan kulübü.
Çok kıymetli eski Sarıyer Belediye Başkanım ve kulüp başkanım, eski kulüp başkanlarım, siyasi partilerin ilçe başkanları ve çok değerli temsilcileri, Güzide Kulübümüz Sarıyer Spor Kulübü'nün olağanüstü genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dostlarım, bu Sarıyer Spor Kulübü'nü 1940 yılından günümüze kadar imkansızlıklar içinde ya da imkanlar içinde günümüze kadar getiren bu eseri, bu markayı bize bu salona kadar taşıyan ve aralarında ebediyete intikal etmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün emeği geçenleri önünde saygıyla eğiliyorum. Bu marka çok büyük bir marka. Çok emekler verilen bir marka. Bugün bunu bazı özel keyfiyetlerimize, markaya zarar vermemeye çalışmamız lazım. Şimdi geçen kongreden ben bir iki hatırlatma yaparak bu günümüzdeki bu konuya değineceğim. Birkaç dakika vaktinizi alacağım, özür diliyorum. Geçen kongrede aday olan Selçuk arkadaşımız büyük vaatlerle ve Sarıyer Spor Kulübü'nü hiç tanımayan, Sarıyer'in maçlarına gelmeyen, o gün ben bu konuşmayı yapmıştım yine bu mikrofondan, Sarıyer'in maçlarına gelmeyen arkadaşlarımız Sarıyer Spor Kulübü'nü Süper Lig'e uçuracaklardı. Sarıyer Spor Kulübü'nün pazartesi sosyal tesisleri maalesef yapılmaya başlanacaktı, stat yapılacaktı. Bununla ilgili bana ulaşmış, benim duyduğum hiçbir bilgi yok. En son statla ilgili bir ihale, yetersizlik mi oldu bilemiyoruz ne sebeptendir.
İptal oldu.
Maalesef o da ihalesi gerçekleşmedi. Şimdi Süper Lig'e uçuracağım dedikleri bir kulüp için Sayın Selçuk Kavaloğlu, bir önceki başkanımız, bir dedikoduyu açıklık getirmek istiyorum. Saffet Akkoyun'u ziyaret ederek, Saffet Başkan da geçen genel kurulda balo yaparsanız 200-250 bin lira civarında ben katkı sağlarım, yanınızda olurum dedi. Ve bu yemekle ilgili kendisini ziyaret ederek 200 bin lira bağış aldı. Bağış aldı ve daha sonra kulüpte personel maaşları ödenemedi. Bununla ilgili yine bu kulübün 10 yıl emek vermiş, 11 yıl emek vermiş. Hakikaten ben de saygıyla emeklerin önünde eğilen bir kardeşiniz olarak Personelden serzenişte bulunuldu. 10 gün, 15 gün, bir hafta maaşlarımızı alamadık, evimize ekmek götüremiyoruz diye. Bunu da burada söylemek zorundayım. Bir açıklığı getirmek için. 50 bin TL'de Şeref Müdüre çocuklara harçlık ver ya da kısmi ödeme yap gibi bir para gönder. Daha sonra benim de bulunduğum aynı masada Selçuk Kavaloğlu Van maçına deplasmana gidemeyen bir takım için kulüp başkanı geldi, Saffet Başkan'dan ödünç para istedi. Ben de bu telefon trafiğinde varım, Salih Bayraktar da var. Bir gün sonra Saffet Akkoyun herkesin bildiği bir şeyi, bankanın resmi hesabına 210 bin TL, yanlış telaffuz edebilirim, eksik edebilirim, 205 bin TL para havale etti ve o gün öğlenden sonra yönetim kurulu üyeleri bunu fark edince kendi aralarında toplanan bir kısmı parayla onlar da hesaba gönderdiler. Tahminen 80 bin lira civarında duydum ve bununla ilgili teşekkür edilmesi gereken Saffet Akkoyun olması yerine o gün yöneticilere o 80 bin lira parayı gönderdikleri için vefa örneği diye basında maalesef demeçler verildi. Bunlar talihsizlikti. Peki daha sonra ne oldu? Sarıyer kamuoyunda Saffet Akkoyun'la ilgili sen bu yönetime para veriyorsun, sen nifak mı sokuyorsun diye Sayın Saffet Akkoyun suçlanıldı.
Biz çıkardık ortaya. Yazdık ya.
Değerli arkadaşlarım, bu kulübe nasıl insanlar destek verecek? Peki gelelim günümüze. Biraz önce hesap raporlarını sevgili başkan okudu. 10 milyon 716 bin küsuratlarını atıyorum. 10 milyon 700 bin lira civarında kulübe bağış yapıldı. Bu kulübü uçuracağım vaatleriyle bu yönetime talip olanlar bu paranın ne kadarını ödedi? Yine Güven Bey okudu. 4 milyon 400 bin TL'sini verdiler. Peki 4 milyon TL verildi. Yaklaşık 6 milyon TL Saffet Başkan gibi başka bağış veren arkadaşlarımız da bu paralar tamamlandı ve geriye 3 milyon küsür bin lira daha da ayrıca bu seneden kalan borç var. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu kulüp parasız yürümez. Bu kulüpte ben de uzun yıllar görev yaptım. Sedat Başkan'la beraber de görev yaptım. Onurdur, büyük onurdur bu kulüpte görev yapmak. Ama bu kulüpte maalesef taşın altına ciddi şekilde elini koyamazsan bu kulübün yönetici anlamında, başkan anlamında çevresinde dahi dolaşmayacaksın. Ali Başkan'a büyük görev düşüyor. Cesaretinden dolayı kendisini tebrik ediyor. Ancak bir hususu daha açıklayarak ben son sözlerimi tamamlayacağım. Bu kulüp için yaklaşık bir ay önce Salih Bayraktar, Erdal Aksoy, Şükrü Genç ve Saffet Akkoyun birlikteliğinde bir iletişim yapıldı. Bu kulübü nasıl havaya kaldırırız, bütün sorunlarını kökten nasıl çözeriz diye. Arkadaşlar ne oldu da bir hafta sonra Erdal Aksoy'un şu mahkemede şu işi varmış, bu mahkemede bu işi varmış diye maalesef bir yerel gazetede karalama kampanyaları yapılarak maalesef Erdal Aksoy, ulan bu kulübe daha ayak basmadan bizim hakkımızda böyle oluyorsa adam Amerika'dan soluğunu aldı. Şimdi hangi iş adamı buraya yanaşacak? Neden bu kadar ağır ithamlarda bulunuyoruz bu kulübe sahip çıkanları? Gerçekten Sayın Genel Kurul'un takdirine bunu bırakıyorum. Şimdi Ali Başkan beni bağışlasın. Oğlu, başkan adayının oğlu burada bu alacaklı. Ya başkanım, başkaları hadi neyse de senin oğlunun çıkacak huzurda ben böyle bir parayı her ne kadar yaptıysam ben bunu bağışlıyorum diyecek.
Son 6 haftadır da bu kulübe tek sahip çıkan çocuk o çocuk.
Yo anlatamadım. Buraya yazılmamalıydı bunlar.
Son 6 haftadır. Ben Sarıyerliyim diyen kimse gelmedi oraya.
Buraya yazılmamalıydı. Ben bunu şimdi bundan sonra yapılacakları ayrı. Arkadaşlar ben hesap raporlarına, denetim raporunu önümüze geldiği gibi eleştiriyorum. Ama çıkacak ondan sonra bir arkadaşımız, belki hepsi diyecekler ki biz bağışlıyoruz. Bunu saygıyla karşılayacağız. Burada benim, orada bir sıkıntı.
Sayın Bayram Bey, pardon özür diliyorum.
Sevgili dostum, arkadaşım ben sizi anlıyorum.
Pardon.
Ama ben elbette bunu duyarlı arkadaşlarımız olacak.
Müsaadenizle ben bir şey söylemek istiyorum. Herkes kadar benim de konuşmaya hakkım var Bayram Bey.
Şimdi İsmail Geçim'in yönetimde olduğunu düşündük.
Bir saniye alo.
Arkadaşlar lütfen.
Herkes kadar benim de konuşmaya hakkım var değil mi?
Arkadaşlar ben hesap raporlarıyla ilgili
Herkes soru soruyorsa benim de konuşmaya hakkım var.
Ya burada konuşun kardeşim gel.
yok söz verilecek, siz söz
Tamam.
Orada konuşma.
alın.
Söyleyen söylüyor. Bir dakika sana demiyorum ya, bir saniye ya.
Demin orada konuşuluyordu. Demin koltuktan soru soruluyordu.
Bir saniye. Bir saattir koltuktan herkes soru soruyor, söylüyor. Onlara bir ses çıkmadı, bizi niye engellemeye çalışıyorsunuz?
Tamam kardeş.
Ya gel böyle yakını da.
Ha. Tamam yok, ben buradan sesimi duyuyorum.
Ha buyur.
Ben taraftarım, yeterince bağırıyorum. Bahsettiğiniz kişi son 6 haftadır, 5 haftadır bu kulübü tek başına elini taşın altına koyan kişi. Maddi, özellikle maddi ve manevi şekilde. Bunu herkes doğru bir şekilde bilsin. Ben şahidim.
Şimdi
Önce Allah, sonra ben şahidim ve şahit olan onlarca insan var o kulübün içinde.
sevgili dostum, sevgili kardeşim, ben emek verenlere zaten teşekkür ettim. Ali Genç'in cesaretinden dolayı zaten tebrik ettim.
Sizin söyleminiz yanlış algı yaratıyor Bayram Bey.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyelim.
Yalnız Ali Genç değil, Alihan Genç.
Şimdi ibra edilecek. Bu kulüp ibra edilecek ya da etmeyecek, edilmeyecek. Sarıyer Spor Kulübü tarihinde bu ibra edilmeme olayı olmamış. Ben biraz önce Ali Başkan'la görüştüm. Dedim ki biz bunu ibra etmesek Bu bir gelenek haline gelmeyeceğini, her para veren buraya bağış yapmadan borç olarak geçmeyeceğine dair önümüzdeki yıllarda bu kulübü hangi borçlarla bırakılacak bu salonlara dair bunun garantisi var mı dedi. Ve Ali Başkan verdi cevabını. Ali Başkan verdi. Ali Başkan sağ olsun dedi ki bunun teminatı benim. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak dedi. Ben de bunu duyduğumu genel kurula arz ediyorum. Dileriz ki burada adı geçen arkadaşlarımız gelsinler, biz de kendilerine bugüne kadar yaptıkları için Selçuk Başkan'a, çaresizlikler içinde ekibine hakikaten bugüne bu kulübü getirdikleri için teşekkür ediyoruz. Ama eksikleri, gedikleri aklımızın, dilimizin kestiği sürece söylemek de bizim boynumuzun borcu.
Duyduğun halde niye gündeme getirdin o zaman? Ali Başkan söylemiş.
Hadi cevap ver.
Arkadaş bu genel kurulun Oğuz Bey tek ferdi ben değilim ki.
Evet Bayram abi bak dediği doğru abi.
Bütün herkesin kafasında bu istifam var. Belki de biraz sonra oylama yapılacak, belki red çıkacak. Hiç değilse bu konuda biz aldığımız bilgileri genel kurula sağlıklı aktaralım Oğuz Bey.
Bayram Ali Bey, bak Bayram Ali Bey, Sarıyer taraftarı ve yöneticiler Ali Genç'i destekliyor. Kimse de ne derse biz kabulüz. Yanlış mı? Tribün lideri konuş.
Tamam lütfen.
Alkışlayın abi. Biz Ali Genç'in arkasındayız.
Lütfen.
Uzatmaya gerek yok Bayram Ali Bey.
Tamam kardeşim.
Biz Ali Büyük Başkanı bitti.
Lütfen ya.
Tribün lideriyle konuştu, herkes konuşuyor. Hala irdeliyorsun abi. Her zaman yaptın.
Ya gel buradan konuş kardeşim.
Oradan ben buradan konuş, oradan konuş.
Oradan konuşamazsın.
Olmaz Hayati abi.
Olmaz.
Hep muhalefsiniz her şey. Her şey muhalefetsiniz abi. Bırakın Sarıyer'i. Sarıyer'i bırakın.
Arkadaşlar neye muhalif olduğumuzu anlamadım.
Sarıyer'i bırakın.
Ben şunu söyleyeyim, tekrar sözümü tamamlıyorum.
Evet biz 40 yaşındayız. Bu Ali Erkeş dediğin adam Van'da tek başına, emniyetle beraber tek başınaydı. Yanında kim vardı, ben vardım. Hani nerede Sarıyerliler? Hani nerede? Nerede?
Ya tansiyonu yükseltmenin bir anlamı yok ki Zenga.
Bırak ya, ne ya?
Kardeşim tansiyonu yükseltmenin bir anlamı yok. Ben Ali Genç'i de rahatlatacak konuşmalar yapıyorum.
Bırakın abi ya.
Siz nasıl algıladığınızı bilmiyorum. Bunların bağışlanması sevgili Ali Genç arkadaşımıza da bir destektir. Farkında bile olamadınız bunun. Ama bu konuda gerçekten üzgünüm. Neyi söyledik bilmiyorum. Verilen paralar bu kulübe yük olmasın bundan sonra. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ha bitti, evet o kadar. Ali biz Ali Başkan'ın yanındayız her türlü. Kötüyse değilse de bizim. Bitti. Bitti. Bırak Faruk amca, hep muhalefetsiz her türlü.
Para veren borç yapmış oraya.
Evet, evet hepiniz her şey muhalefetsiniz.
Ne anlatıyor?
Bırakın Faruk amca.
Para veren borç yapmış oraya.
Sizi de gördük Sarıyer'de Faruk amca. Saffet Başkan olmasa hiçbiriniz yürüyemez. Biz Saffet Başkan'ı her türlü seviyoruz, anladın mı? Her zaman yanındayız. Saffet Başkan'ın... Evet, hep siz yapıyorsunuz. Bu adam konuşuyor, oradan konuşturmuyor. Adam tribünü konuşacak.
Anlamıyor.
Bitti.
Ya Zafer.
Bırakın abi.
Kim etti ya abi ya?
Kim etti kime?
Kim etti? Kim etti?
Kim etti?
Kim etti?
Sor bakayım kim etti?
Onun cevabını ver.
Kim etti?
Kim etti ya? Para verdiği gazeteci etti.
Kim etti? Hayır, o bizim babamız.
Para verdiğiniz gazeteciler küfür etti.
Kim etti? Para verdiğiniz gazeteci küfür etti.
Kim küfür etti ya?
Sor bakayım etti.
Evet bir dakika.
Bak herkesin yaşına başına saygımız var. Herkes haddini hududunu bilsin ha.
Eren, Eren, alsana şunu ya.
Herkes haddini hududunu bilsin.
Bırakın abi, baba, bir dakika.
Ya tamam Zafer abi gel.
Ben söz alacağım abi.
Zafer, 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 Zafer.
Tamam dur bir dakika, bir dakika.
Abi benim ismim, gel Osman yanıma kardeşim. Beraber gel. Ben Zenga Zafer, eski Sarıyer tribün lideri. Başkanım, Sarıyer tarafta bugün da sana küfür oldu mu? Bitti. Bitti. Ben kaskette takarım, kaskete takmam babacığım. Elle görüşürüz, kendine bak. Herkes bak işlemine.
Bravo Zafer sana ya.
Bırakın ya, adamları bırakın bari ya. Adamlar para verin.
Bravo sana be Zafer.
Bırakın ya.
Ahlak dersi verdin be.
Evet verdim.
Aferin sana be.
Evet verdim.
Yani sesini yükselttin. Ne olacak yani?
Evet.
Senden korkulacak mı?
Ne olacak? Ben sana bir şey mi dedim? Sana vuracağız mı? Bir şey mi diyeceksin? Yok. Ben Sarıyerliyim abi.
Kardeşim burada bir idare, burada bir uslup var.
Biz hasta ne yanlışı, biz Sarıyerliyiz. Hasta Sarıyerliyiz, anladın mı?
Ya biz nereliyiz?
Biz ölsek de Sarıyerliyiz, gebersek de Sarıyerliyiz.
Ya biz nereliyiz?
Bir saniye ya.
Ne yanlış hadi be? Yanlış siz yapıyorsunuz.
Alo. Tamam. Arkadaşına sahip çık. Arkadaşına sahip çık.
Olur mu baba? Biz de gençliğimizi verdik. Biz de gençliğimizi verdik. Böyle tepki yok. Böyle tepki yok.
Sinan.
Zenga, Ali Osman, canlarım lütfen.
Eren. Eren. Eren.
Seviyorum.
Tamam bir saniye ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizi seviyorum.
Bir saniye.
Lütfen. Biz hep beraberiz. Biz ne yollara gittik hep beraber.
Başkan biz doğruları konuşunca bazıları rahatsız oluyor.
Ben senin, bir dakika arkadaşlar, ben Zenga sana ben bir kavgada gömleğimi verdim. Hatırlamıyor musun Ankara yolunda?
Evet ben sana babamsın.
Biz neler gördük?
Ben sana her zaman diyorum.
Lütfen yerler arkadaşlar.
Evet, evet.
Sizleri seviyoruz.
Evet babam sana verdi, evet. Söylenen söze bak.
Arkadaşlar öpüyorum. Lütfen yerinize arkadaşlar.
Ben bu adamın evine girmiş çıkmış adam ya.
Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar tamam.
Evet beyler. Sakinleşelim.
Sen kimsin abi?
Kaldığımız yerden devam edelim.
Sinan. Sinan.
Sinan.
Sinan.
Bir saniye ya.
Alo.
Ya adamın bize dediğini duyuyor musun abi ya?
Evet devam ediyoruz.
Ayıp size ya.
Devam ediyoruz.
Ayıp size, biz Türkiye'nin her yerinde bu bayrağı taşımış insanlarız ya. Bize kalkıyorsunuz diyorsunuz ki kaç para verdik?
Alo alsana şunu ya.
Gençliğimizi verdik.
Başka söz almak isteyen var mı?
Tamam.
Başka söz almak isteyen var mı?
Lütfen devam edelim. Lütfen. Tamam.
Tamam.
Tamam
Ne yapalım abi, elimizde baston yok ki. Aslan terbiyecisi de değiliz.
Tamam dön abi genel kurula ya.
Var mı bu müzakerelere bir şeyler katmak isteyen? Hesap.
Söz almak isteyen var mı bu gündemle ilgili?
Arkadaşlar biraz sakin olalım. Sanırım bu yanlışlık düzelecek. Bu bir vesileyle bir yazı yazılmış oraya. Doğaldır. Bu arkadaşlarımız kalkıp da bağış yaptıkları an her şey bitti. Bu kadar basit ya. Ve Alihan kardeşimiz de bunu zaten söylemiş sanırım.
Hepsi bağışlasın.
Evet bravo. Hepsi bağışlar.
Hepsi bağışlasın.
Evet. Ben nasıl çıktım söyledim. Kardeşim benim alacağım yok. Kongre burası. Herkes çıkar söyler. Bu iş biter temizlenir arkadaşlar ya. Lütfen Ali Osman arkadaşlar sakin olun beyler ya. Biz hep biriz, hep beraberiz. Hep beraberiz. Yani ben 75 yaşındayım, ben de sizin kadar heyecanlıyım. Bunun için lütfen bağışlaması için arkadaşlar divan çağırın arkadaşlar, çıksınlar, bağışlasınlar, kayıtları geçsin ve bitsin.
Tamam.
İsmail Geçim burada mı? Adam yönetim listesinde kongrede yok.
Oğuzkan Yüksel'in sözünü kesmiştik. Buyur. Ali daha var sana sıra. Sıra var sana Ali.
34 ANC 876. Araç başına bir araç çıkamıyor. Acil. 34 ANC 876.
Ömer abi.
Değerli arkadaşlarım.
Kimse izlemiyor.
Bahsedilen kasa kolaylıklarıyla ilgili Bayram Ali Bey'in söylediği Alihan'ı son 6 haftada diğerleriyle aynı kefeye koyulmasından biz rahatsız. Rahatsız olduğumuz konu bu. Son 6 haftada bu çocuğun maddi manevi yanlış algı olmasın ama.
Ne?
Bu çocuk maddi manevi bir şekilde kendini tek başına kulübü idare ediyor.
Önüme döneyim, arkamda.